Kurabiyenin tarifini. Bu çok lezzetli ve güzel bir kurabiye oluyor.
Tamam.
Ee, demin de söylediğim gibi geç bayatlaması e, evet avantajlı.
Avantaj diyebilirsin. Tabii evde ne kadar var bu kurabiye o kadar yeniyor.
Tereyağlarımı alıyorum.
Bir an önce bitirin bence.
Bu misafir gelince hazır olması, ne bileyim kahvenin yanında bir tane ağzı tatlandıracak bir şey olması keyifli oluyor tabii ikram ederken.
E tabii. Hoş oluyor değil mi?
Pudra şekerim var.
Evet.
Kabartma tozu.
Kabartma tozu. Bakalım.
Vanilya.
Vanilyası ve yarım su bardağı kadar fındık kırıntısı, hepsini karıştırıyor.
Hı hı. Hepsini karıştırıyorum. Bir tane de yumurtam var, içine kırıyorum. Zaten listemiz gördüğünüz gibi orada.
Evet.
Pudra şekerinle beraber. Şimdi
Bu tereyağının hakkını vermek lazım yalnız bu kurabiyelerde.
evet, kesinlikle.
Olmadı mı olmuyor.
Bu böyle kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur olacak. Ve bunu, evet evet bunu top top yapıp e, fırın tepsisine dizeceğiz.
Ha, fındıkları da önden koydun. Hı hı.
Bu lezzet açısından istediğiniz her şekli verebilirsiniz. Lezzet açısından son derece e, böyle mutluluk veren bir lezzet.
Mutluluk veren bir lezzet.
Evet.
E içinde her güzel şey var.
Vanilya ile bir. Evet.
Baksanıza. Nişasta, pudra şekeri, vanilya, zaten bunlar çok renkli ve çok güzel e, lezzetler. Koklayınca bile insana mutluluk veriyor.
Evet. Bir de şey, bunun e, güzel tarafı şu. E, bu görmüş olduğunuz reçete çok güzel bir ölçü.
Evet.
O ölçüyle gerçekten e, istediğiniz damak lezzetini
Mesela fındık yerine ceviz koyabiliriz.
koyabilirsiniz.
Üzüm koyabiliriz.
Badem koyabilirsiniz içine.
Badem.
Badem de çok yakışıyor.
Tamam. Hı hı.
Şimdi buna istediğiniz şekli verebilirsiniz. Oradan yuvarlak borcamı alırsam senden.
Tabii ki de.
Fırından çıktıktan sonra üzerine birazcık tarçınla karıştırdığınız, tabii tabii birazcık tarçınla karıştırmış olduğunuz e, pudra şekerini serpebilirsiniz.
Ha, bu kadar mı? Bitti. Aa. Pudra şekeri. Hmm.
İstediğiniz büyüklükte ve istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Buradan beni sıkıştırdıkları için ben şöyle hızlı hızlı hemen top top yapıverdim.
Ama ben daha pratik bir kurabiye sanırım hiç görmedim. Sen gördün mü Nur? Ben de hiç görmedim.
Kaç dakikada yaptık Nur?
Aa. Yani dört dakika verdi, iki dakikada yaptı kurabiyeyi.
Evet, evet. Şu anda bunu da
İnanılır gibi değil. Fidan abla bunları yakma vallahi Fidan. Yiyelim bunları.
e, bunları hemen Laz böreğinin peşinden fırına atacağım.
Atalım lütfen.
Evet, ekibimiz için güzel bir tatlı şöleni oldu bugün.
Aynen, merak ediyorum gerçekten bugün. Konuklarım ve e, tüm kendine iyi bakçılar. Fırında Laz böreği. Ayrıca güzel bir fındıklı kurabiye sizler için hazır. Tarifleri her zaman sayfalarımızda mevcut. Meltem Açıkel, Kendine İyi Bak, Global T V sayfalarında ve tekrarlı programımızın her akşam yükleniyor. Show T V'nin resmi sitesinde Kendine İyi Bak diye girdiğinizde birinci bölümden bugüne kadar bütün serüvenimiz orada. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir dönüp baktığımızda.
Evet, çok. Ben ara ara seyrediyorum.
Evet.
Nasıl duygulanıyorum, o günü hatırlıyorum. Çok gerçekten çok güzel anılar biriktirdik burada, değil mi?
Çok şeyler yaşadık. Evet. Hı hı. Çok şükür.
Çok şükür, gerçekten çok şükür.
Kurabiyemiz de hazır. Bu kaç dakika pişecek?
E, bu da e, yüz seksen derecede yirmi beş dakikada, yani bunun iyice kararmasını beklemeyin. Üstü hafif pembeleştiğinde içini çekmiştir manasına geliyor.
Tamam.
İşte mis gibi kokuyla beraber aslında o kokunun içinde sevgi de var. Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Emek var, sevgi var.
Kesinlikle. Peki.